Emek Motor Batman Engelli Araçları imalatının tanıt Eylül ayı tanıtımını gerçekleştiriyoruz. iki bin yirmi üç yılındayız. Mersin'den Serdar Bey'in motoru koltuklu modelimizin tanıtımını gerçekleştiriyoruz şu anda. Nejat Ustam, bir test sürüşü yapabilir miyiz?
Tabii ki. Nereye gideyim?
Fazla uzaklaşmadan ustam.
Güzel, eline sağlık. Çok güzel olmuş. Benim
Nejat Ustam, koltuk modeller, koltuklu koltuklarını açabilir miyiz?
Tabii. Tabii. Bu çift koltuklu modelimiz. Bu ayrıyeten ses yapmasın diye böyle kendi kendine daha güzel bir şekilde dizayn ettik.
Evet, açılıyor, kapanıyor.
Aynen öyle.
Altta da sepetimiz var. İlave olarak istek üzerine üretil takılmış bir şey.
Evet, bu o ayrı bir fiyat tabii.
Evet.
Evet. Böyle
Kapı kilidimizi yerleştirdik.
aynı böyle arkadaşımız da binsin.
Çok güzel, eline sağlık. Allah utandırmasın.
Aleykümselam Hacı abi benim.
Eline koluna sağlık.
Sağ ol Hacı abi, Allah olsun.
Serdar Bey'e hayırlı olsun diliyoruz.